İşte o an. Zara indiriminin kutusu geldi. Bakalım neler almışım. Açıyorum o heyecanlı an. Hiçbir saniyesini kaçırmıyorum. Ya şu kutularına hastayım ya. Zara'nın. Bakar mısınız şu kutunun güzelliğine? Açmasına. Açıyoruz. İşte bak şu özenli paketlemelere ben hayranım ya. Bakın. Dırırırıt dırıt. İnşallah güzel olur. Kışlıklar. Kışlıklar. Ay çok güzel görünmüyor mu? Ne diyorsunuz? Şimdi bunları deneyeceğiz tabii ki. Ben size göstereyim tek tek neler aldım. Böyle bir body'm var. Bakın kazak hırka. Böyle bir kazak. Maviş. Böyle bir kazak daha var. Hep kazak aldım. Ama çok da uygun aldım bakın bunca şeyi. Böyle bak bunu ben başka renklerini kullanıyorum. Çok bence güzel joker. Bu rengini aldım. Şöyle bir renk daha kazak. İki tane de pantolonumuz var. Bu çok yumuşak yapılı bir pantolon çıktı. Ama güzel görünüyor, rahat görünüyor. Ben artık bol paçaya kaydım. Bol paça seviyorum. Ve bir de şöyle bir, ama tabii ki bunların da yeri ayrı. Böyle bir tane de flare fit bir pantolon daha aldım. Çok rahat gözüküyorlar. Tabii ki bunları deneyeceğiz. Canlar. Hangisi kalsın hangisi gitsin yapacağız. Deneyeceğiz hepsini. Siz ne düşünüyorsunuz? Güzel şeyler almış mıyım? Yorumlara yazın.